Cumhurbaşkanı Erdoğan güzellik salonlarının açılacağı tarihi verdi. İlk randevuyu Ece Seçkin aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın normalleşme süreci kapsamında kuaför ve güzellik salonlarının on bir Mayıs'ta hizmet vermeye başlayacağını açıklamasının ardından ilk randevuyu şarkıcı Ece Seçkin aldı. Seçkin, Instagram'da yaptığı paylaşımda on bir Mayıs sabahı saat ona randevu alındı. Pembe kafalı zombi kız geri dönüyor dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.